Ama unutmuşuzdur zaten değil mi?
Seni mi? Ben mi? <laughs> Öyle bir unuttum ki hem de nasıl unuttum ya. Hatta o kadar unuttum ki geçen gün kendime dedim sen neyi unuttun diye. Ama unutmuşum ya, cevap veremiyorum.
Asıl pop duygusaldır. Yağmur yağdığında biz aşıklar için şarkı yaparız. Çok romantik. Of of.
Siz yağmur yağdığında romantik oldu dersiniz. Biz yağmur yağdığında garibanlar üşümesin deriz.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Tam zamanında geldin. İnşallah bu girişin çıkışı olur evlat.
Bizde çıkış hep var Bülent abi. Cam gibiyiz bu hayatta. Bizi kıranı keseriz evelallah. Bir şey diyeceğim. İnsan mısın lan sen?
İnsanım abi ben ya, Allah Allah. Lütfen,
Ben güvenmiyorum, şüphelerim var. Bana gerçek hayattan olduğunu kanıtlayacaksın, kanıtla.
Geç arka odaya kanıtlayayım abi istersen.
La ben zaten sana ne bakacağım lan? Sokak lambası gibisin, kime yandığın belli değil lan.
Birine inanabilirdim ben.
Gerçekten mi ya?
Hayır tabii ki Ecemciğim. Çıkacak mısın şimdi buradan?
Tamam gidiyorum. Gerçi iyi de oldu babacığım. Adam sandıklarımızın ne mal olduğunu görmüş olduk.
Yapma böyle Elif.
Elif mi?
O da bana Can Polat diyor.
Hala dayı derim bundan sonra.
Nisa, bir gelsene, gel gel.
Efendim Ersin abi.
Ne Ersin abi? Sercan ben Nisa.
Ben seni Ersin abi gibi görüyorum ama.